Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme zid hazel beyte teşrifen ve tazimen ve tekrimen ve mehabeten ve birran ve imana ve zid men azzemehu ve şerrefehu ve kerramehu mimmen haccehu ev i'temerahu teşrifen ve tazimen ve tekrimen ve birren ve imanen. Allahümme inni abduke ve zairuke ve ala külli mezurin hakkun ve ente hayru mezurin fe eseleke en terhameni ve tefukke rakabeti minen nar. Allah'ım, bu mübarek beytin şerefini, azametini, keremini, heybetini, hayır ve selametini, iman nurunu ziyade eyle. Hac ve umre niyetiyle ona yönelip gelen, onun azametini, şerefini, keremini idrak edenleri de şerefli kıl Allah'ım. Azametini, keremini ziyade kıl ya Rab. Hayır ve hasenatını, iman nurunu çoğalt Allah'ım. Allah'ım, kulunum, ziyaretçinim, ziyaret edenin ev sahibi üzerinde hakkı vardır. Sen ziyaret edilenlerin şüphesiz en hayırlısı, en cömerti ve lütufkarısın. Ya Rab, senden rahmetini esirgememeni, boynumuzu cehennem ateşinden azat eylemeni niyaz ediyorum. Allah'ım, bana mağfiret eyle, rahmetinle muamele eyle, günahlarımı bağışla, Ayıplarımı setreyle ya Rab. Beni affet. Anamı affet. Babamı affet. Kardeşlerimi, bacılarımı affet. Evladı iyalimi, ailemi, akrabalarımı, eşimi, dostumu, arkadaşlarımı, sevenlerimi affet ya Rab. Ümmeti Muhammed'i affet Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle Allah'ım. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Allah'ım. Dünyanın dört bir tarafında zulme maruz kalmış kardeşlerimiz var. En kısa zamanda bu zulmü durdur Allah'ım. Akan kanları durdur Allah'ım. Ya Rab ne olur ümmeti Muhammed'i selamete çıkar. Bizi rezil olmaktan, rüsvay olmaktan muhafaza eyle. Allah'ım şu dünya hayatımızı razı olduğun bir şekilde tamamlayıp huzuruna gelirken alnı ak, yüzü pak olarak kalbimizde iman, gönlümüzde Kur'an, dilimizde zikrinle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek huzuruna gelmeyi nasip eyle Allah'ım. Huzurunda mahcup etme Rabbim. Amel defterlerimizi sağ taraflarımızdan ver ya Rab. Allah'ım hesabımızı kolay eyle. Sırat köprüsünü kolaylıkla geçip Havz-ı Kevser'inden içmeyi nasip eyle ya Rab. Cennetine girip cemalini seyretmeyi, Efendimiz'e komşu olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi gelirken selam gönderen kardeşlerimizin selamlarını iletiyorum. Onları sen istediğin, onların istedikleri yere ulaştır ya Rabbi. Allah'ım bana dua et diyen, isimce dua et diyen kardeşlerimizin de her ne türlü ihtiyaçları varsa ya Rab, onların da ihtiyaçlarını lütfeyle Allah'ım. Her ne türlü dilekleri, muratları varsa yerine getir Rabbim. Ya Rabbi, şu Kabe'nden boş gönderme Allah'ım. Ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz. Rabbim ne olursun dualarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.